Aile yeryüzü hikayemizin ana fikridir. Zamansız bir kurum, eskimeyen idealdir. Aileyi korumak ve güçlendirmek, bireylerin olduğu kadar toplumların ve devletlerin de beka meselesidir. Bu bilinçle çalışmalarına devam etmekte olan Diyanet İşleri Başkanlığı, aileyi bir üst değer olarak görmekte, değerini ve önemini asla yitirmeyecek bir kurum olarak her türlü varlık ve anlam tartışmasının üstünde tutmaktadır. Kanuni görevi gereği kurulduğu tarihten bugüne aileye yönelik din hizmetleri, eğitim ve irşat faaliyetleri, insani yardım çalışmaları ve manevi destek programları yürüten başkanlık, aile konusunda bir üst bilinç oluşturmak amacıyla hoşgörü, saygı, adalet ve merhamet gibi birleştirici kavramları ön plana çıkaran projeler üretmektedir. Aile içerisinde kadın, erkek ve çocuğun gelişimlerini olumsuz yönde etkileyen, aile yaşam döngüsüne zarar veren, toplumda bir şekilde kabul görse de dini bilgiye dayanmayan kalıp yargılarla mücadele ederek zihinsel bir dönüşüm için çalışmaktadır. Diyanet İşleri Başkanlığı'nın aile çalışmalarından sayılarla desteklenmiş bir kesit sunmak, faaliyet alanlarına dair bilgilendirici olacaktır. Aile ve Dini Rehberlik Büroları, merkezleri seksen bir ilde beş yüz üç noktada dört bin sekiz yüz yirmi yedi personelle manevi danışmanlık. Alo yüz doksan Fetva ve Aile Hattı. Ülke genelinde yüz kırk dört adet dijital iletişim hattıyla dini ve manevi danışmanlık. Aile projeleri. yedi yılda seksen bir ilde iki bin yüz yetmiş üç proje. Evliliğe İlk Adım. altı yılda altı bin iki yüz yirmi dört seminer, yüz yedi bin altı yüz elli beş çift. Baba Okulu. beş yılda iki bin sekiz yüz otuz altı seminer, yüz kırk dört bin iki yüz kırk beş baba. Aile ahlakı, sağlıklı kimlik gelişimi. üç yılda dört bin iki yüz altmış seminer, yüz seksen iki bin beş yüz on bir katılımcı. Büyüklerimize vefa zamanı. üç yılda yedi bin altı yüz yirmi beş etkinlik, iki yüz on yedi bin yetmiş sekiz yaşlı büyüğümüz. Değerleriyle güçlü ailem. iki yılda dört bin altı yüz seminer, iki yüz altmış bir bin beş yüz katılımcı. Cuma gecesi ailece camideyiz. üç yılda seksen dört bin yüz bir buluşma, üç milyon beş yüz yirmi iki bin yüz yirmi dört katılımcı. Gençlik Hizmet Mekanları. seksen bir ilde altı yüz yetmiş Gençlik Merkezi, altı yüz beş Okuma Salonu, yüz altı Genç Ofis, bin dokuz yüz yirmi Gençlik Koordinatörü.
Gençlik projeleri. yedi yılda seksen bir ilde yedi yüz yirmi gençlik projesi, aylık düzenli bir milyon altı yüz altmış iki bin altı yüz doksan beş genç katılımcı. Aile bireylerine manevi destek. Kadın konuk evleri. on yılda on altı bin altı yüz on dokuz sohbet, elli üç bin beş yüz yetmiş yedi kadın. Huzur evleri. on yılda on bin altı yüz altmış sekiz sohbet, yüz yirmi beş bin yüz otuz altı yaşlı. Çocuk evleri. on yılda seksen üç bin yedi yüz doksan iki söyleşi, üç yüz yetmiş beş bin yedi yüz elli çocuk. Aile Haftası ve Aile Forumları. sekiz yılda on yedi bin üç yüz doksan dokuz faaliyet, sekiz yüz kırk dokuz bin dokuz yüz kırk bir katılımcı. sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü. dokuz yılda altı bin yüz elli etkinlik, beş yüz elli bin dört yüz kırk dokuz katılımcı. Ailenin korunması ve aile içi şiddetin önlenmesi. altı yılda altı bin elli üç faaliyet, sekiz yüz yetmiş dört bin sekiz yüz on bir katılımcı. Çocuk istismarıyla mücadele ve mahremiyet eğitimi. altı yılda on bir bin dokuz yüz seksen üç program, üç yüz otuz beş bin dokuz yüz altmış yedi katılımcı. Koruyucu aile bilinci. sekiz yılda bin beş yüz elli dokuz etkinlik, altmış beş bin otuz dört katılımcı. Nikah hizmetleri. Müftülüklerde altmış bir bin beş yüz doksan altı vatandaşımızın resmi nikah işlemi. Yurtdışı aile seminerleri, yirmi ülke, üç yüz seminer, doksan altı bin katılımcı. Aile kitaplığı. Bütün aile bireylerine yönelik güvenli ve nitelikli yayıncılık. Yabancı dil ve lehçelerde aile kitaplığı. on dört farklı dilde yetmiş dört aile kitabı, otuz bir farklı dilde üç yüz doksan yedi çocuk kitabı. Aile Dergisi. iki bin on iki yılından bu yana aileye özel içeriklerle. Çocuk dergileri, bin dokuz yüz yetmiş dokuzdan beri kesintisiz yayınıyla Türkiye'nin en uzun soluklu çocuk dergisi ve dört altı yaşlar için Cim dergisi, Gençlik dergisi, geçerken güzel bir iz bırakmak için iki bin yirmi yılından bu yana Diyanet T V programları, ailece güvenle izlenen Türkiye'nin en kapsamlı dini tematik kanalı, Diyanet radyolarıyla aile programları, üç farklı radyo yayınıyla beş yılda aile temalı dört yüz yetmiş iki program. Aile konulu dijital yayınlar, bir milyondan fazla takipçiyle bütün sosyal medya platformlarında aileye dair farklı formatlarda yüzlerce içerik.
Ailece hac ibadeti. yediden yetmiş yediye her yaştan vatandaşımızla aile boyu hac. dört altı yaş kursları. iki bin yirmi dört yılında altı bin üç yüz yirmi yedi mekanda iki yüz on sekiz binden fazla çocuk. Yaz Kur'an kursları. iki bin yirmi dört yılında yetmiş altı bin sekiz yüz otuz altı mekanda iki milyon beş yüz otuz üç bin çocuk. Aileyi ayakta tutmak, fiziksel ve maddi ihtiyaçların karşılanması kadar duygusal ve manevi ihtiyaçların da sağlıklı bir biçimde karşılanmasıyla mümkündür. Diyanet İşleri Başkanlığı bu hassas gerçeğin farkındalığıyla ailelerimiz için iyilik üretmeye ve yeryüzünde iyilik hakim oluncaya kadar ailenin üstün yararını gözetmeye devam edecektir. Biz biliyoruz ki aile çalışmaları sadece bugünü değil, belki daha da güçlü bir biçimde geleceği etkilemekte, insanı ve toplumu şekillendirmektedir. Sağlıklı birey, mutlu aile ve huzurlu toplum için emek vermeye değer.